Evine yirmi araçlık bir polis konvoyuyla baskın yapıldı. Avukatlar, milletvekilleri eve giremedi. O dakikadan sonra şehrin Avrupa yakasındaki metrolar iptal edildi. O dakikadan sonra internet zayıflatıldı. Üzülerek söylüyorum, bu uygulamalar darbe döneminde yapılmaktadır. Bugün, bugün yapılan bu saldırı, bu operasyon on iki Eylül'ün ardından on dokuz Mart günü de tarihe kara bir leke olarak geçecektir. on dokuz Mart darbesi olarak anılacaktır. Değerli arkadaşlar, maalesef ki iktidar otokratik bir rejime geçme çabasındadır. Türkiye, Türkiye'nin birinci partisi atanmış, seçilmiş bazı yargıçlarla darbeye uğramıştır. Burada Cumhuriyet Halk Partisi bitirilmeye çalışılırken ki bitiremezsiniz, Türkiye Cumhuriyeti'ni bitiriyorsunuz. Dünyaya rezil ediyorsunuz. Bugün dünya Türkiye'de yaşananları konuşuyor. Lütfen Avrupa basınına, dünya basınına bakın. Türkiye'yi ne hale getirdiniz? Demokrasiyi ne hale getirdiniz? Hukuku, yüz iki yıllık cumhuriyeti, demokrasiyi ayaklar altına aldınız. Ne yaparsanız yapın. Bakın biz dimdik ayaktayız. Korkmayacağız. Sinmeyeceğiz. seksen altı milyon direneceğiz.